Başkanlarımız, il başkan yardımcılarımız ve sevgili basın mensubu temsilcisi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Buralara kadar teşrif ettiniz. Bugün acil bir toplantı şeklinde bir gerçekleşti ama bu toplantımız bizim bir hafta önceden planlanmıştı. Ancak bugün bir iki basın mensubu değerli arkadaşımın, şu anda sizlerin aranızda olan arkadaşımızın bizlere telefon açarak bazı konularda sorular sorması, bizim Cuma günü yapmayı planladığımız olağan basın toplantımızı bugün akşam yapma gibi bir noktaya getirdi ve sizlere sorduğumuzda olumlu bir dönüş aldığımız için birkaç arkadaşımızla görüştük. Ve bugün toplantımızı gerçekleştirmek üzere sizlerle buluşmuş bulunuyoruz. Öncelikle geçtiğimiz hafta pazar günü biliyorsunuz eski Milli Eğitim Eski Bakanımız, Genel Başkan Yardımcımız Doçent Doktor Sayın Hüseyin Çelik Aydın'ı ziyaret etmişlerdi. 2 gün Aydın'da Cuma ve Cumartesi günleri bir program yaptıktan sonra kendisini biz Ankara'ya uğurladık. İzmir'e daha doğrusu uğurladık. Bu süreçte Cumartesi günü Kuşadası teşkilatımız ile birlikte sivil toplum örgütleriyle Kuşadası ilçemizde bu çözüm süreciyle ilgili konuları Sayın Bakanımıza arz ederken bir haber geldi. Haberde hemen tabii biz ne olduğunu anlamak için sağ olun sizlerin sitelerine, gazetelerine, internet üzerinden başvurduk. Ve burada istenmeyen ve hakikaten bizim çözüm süreci noktasında Türkiye genelinde çalışmalarımızı sergilemeye gayret ederken ve bunun için hakikaten kılı kırk yaran çalışmalar yaparken yerelde hiç istenmeyen bazı olayların, bir takım olayların gerçekleştiğini duyduk ve bunu derin, derin üzüntü duyduk bu konuda. Bununla ilgili sizlerle konuşmak istiyoruz. Öncelikle adını bile bilmediğimiz bu şahsın partimizin ismini içeren bir pankartla ve Çine ilçemizin ilçe belediye başkan adayı sıfatı taşıyan bir çelenkle, düzeltiyorum pankart dedim, rahmetli Alparslan Türkeş'in vefat yıldönümü sebebiyle anılması töreninde oğlunun gelip babasının hayatını anlattığı güzel bir törende, bir organizasyonda yapmış olduğu bu davranışı şiddetle kınıyoruz. Ancak şunu da ifade etmek istiyorum. Tüm ülkücü kardeşlerimiz bu sesimize kulak versinler. Buradaki bu şahsın adaylık noktasında partimizle yakından uzaktan alakası yoktur. Ne Çine teşkilatımızın ne de il teşkilatımızın ve de ne herhangi bir parti kademesinde yönetici pozisyonda görev yapan kardeşimizin ne bilgisi, ne telkini, ne de yönlendirmesiyle böyle bir organizasyona katılmamışlardır. Bizim bu olayla AK Parti camiası olarak yakından uzaktan hiçbir alakamız yoktur. Bu şahıs Sizlerin de malumu olduğu üzere son 3-4 aydır, belki daha uzun bir süredir Çine'deki cenazelere, çeşitli taziyelere veya açılışlara veya bir takım programlara bizzat katılmak suretiyle kendi çelenginde kendisi taşıyarak bir çaba içerisine girmiştir. Ancak malumunuz bizim AK Parti camiası olarak, il teşkilatı olarak ve AK Parti ailesi olarak aday adaylık sürecimiz dahi başlamamışken ve her seferinde bunu dile getirmiş olmamıza rağmen biz aday adaylık sürecini başlattığımızda partimizden kriterleri olan tutan herkes partimizden belediye başkanı aday adayı olabilir. Ancak aday adaylık sürecinden sonra bir takım mülakatlar, kamuoyu yoklamaları, ikili görüşmeler ve nihayetinde genel merkezimizin yapacak olduğu diğer çalışmalarla birlikte tüm çalışmalar toplandıktan sonra genel merkezimiz ilçe bazında ve il bazında tüm Türkiye'de olduğu gibi Aydın'da da adayları belirleyecektir. Açıklamasını genel merkez yapacaktır. Bakın biz bu açıklamayı biz yapmayacağız. Onun için buradaki konu bizim açımızdan ciddiye alınacak bir konu değildir. AK Parti İl Teşkilatı'nın, Aydın İl Teşkilatı'nın bu meseleyle yakından uzaktan alakası yoktur. Tabii ki işin nihayetinde buradaki oluşan gerginlik istenmeyen bir gerginliktir. Biz orada duygularına kapılan ve burada basın mensubu kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı bir takım fiili davranışlarda bulunan arkadaşları da tasvip etmiyoruz. Ancak yaşanan olay da çirkin bir olaydır. Kendilerine hak veriyoruz. Ama değerli arkadaşlar, çok değerli ülkücü kardeşlerim, o gün o camiada bulunan ve o gün o camianın dışında bulunan bu camiaya gönül vermiş tüm kardeşlerimizin biz sağduyuya çağırıyoruz. Kesinlikle AK Parti Türkiye'de çözüm süreci üzerinde bir çalışma sergilerken asla bu tip işlere tenezzül etmeyecek kadar siyasi ahlaka, siyasi edebe, nezakete önem veren bir partidir. Evet, ben burada tabii ki bu istenmeyen olayların neticesinde buradaki bir takım şiddetlere maruz kalmış olan gazeteci arkadaşlarımızı derhal aradım. Geçmiş olsun dileklerimizi sundum ve kendileriyle ilgili, çünkü bunlar bizim mesai arkadaşlarımız, sizler bizim mesai arkadaşlarımızsınız. Yapabileceğimiz bir şey var mı diye de sorduk ama değerli arkadaşlar biz bu olayın üzerinden siyaset yapmadık. Kalkıp hemen akşamına veya bir saat sonrasına kalkıp böyle bir şey kınıyoruz demedik bakın. Bu yapan işte şudur budur demedik. Bakın bunlarla ilgili en ufak bir içinizdeki şahit olan varsa lütfen dile getirsin. Hiçbir yerde ne ikili konuşmalarımızda, arkadaşlarımızla konuyu bile açmadık bakın değerli arkadaşlar. Çünkü biz bu şahsı sizler de tanıyorsunuz. Kendi başına hareket eden, müstakil yaşayan bir insan. Onun için biz bu şahsı ciddiye almıyoruz zaten ama Bu meseleyi de yaşanan gazeteci kardeşlerimize karşı İHA muhabirlerine yapılan muameleyi de kabul etmemiz söz konusu değil ama biz bakın bugüne kadar bu meseleyi hiçbir şekilde siyasi platforma taşımadık. Taşımayı da hiçbir zaman düşünmedik. Ancak tabii ki bugün geldiğimiz noktada bu konu anlaşılıyor ki bizler tarafından açık bir şekilde ortaya konması gerekiyor. Çünkü bizim üzerimizden siyaset yapmaya kalkan kişiler var. Bunlara açıklık getirmemiz gerekiyor. Bakın bizim MHP Milletvekili Sayın Uzunırmak şahsımızı da çok iyi tanır. Yani beni il başkanı olarak öncesinden de evveliyatından da çok iyi tanır. Sonraki süreçte de tanır. Ben 4,5 yıldır il başkanlığı yapıyorum. Hiçbir il başkanıyla, hiçbir parti temsilcisiyle hiçbir zaman haddi aşan, üslubu aşan ve yarın bir gün ifade edemeyeceğim veyahut da özür dileyeceğim bir ifadede bulunmadım arkadaşlar. Ha insanız. Evet. Dil sürçer, ifade sürçer, insan hata yapar, insan beşerdir, hata yapar. Ama hamdolsun 4,5 yıllık il başkanlığı dönemimizde böyle bir olayla yaşamadık. Bugün de yaşamadık açık söylemek gerekirse. Ama bakıyorum biz çözüm süreci derken, toplumsal barış derken, terörü bitirelim derken bir takım kişiler toplumun sinir uçlarıyla oynayarak adeta şahsımızı hedef tahtasına koymak gibi bir niyete girişmişlerdir. Ben MHP İl Başkanı'nın bugün öğleden sonra Aydın 24 haber sitesinde yapmış olduğu haberi şiddetle kınıyorum. Peşinen söyleyeyim, avukatlarımız yarın kendisinin üslubu ve ifadeleriyle ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacaklardır. Ve Sayın İl Başkanı da kalkıp ifadelerinin arkasında duracak, gidecek orada ifade verecektir. Sayın Başsavcı bizi çağırırsa biz de gideriz, ifade veririz. Hiç bakın bundan da bir çekincemiz söz konusu değildir. Ancak arkadaşlar siyaset gerçekten bir üslup meselesidir, nezaket meselesidir ve siyaset hakikaten hakkıyla yapılmaya gayret edilmesi gereken hassas bir meseledir. Siz şu anda hisleriyle oynanmış, adeta ifade ettiğim gibi sinir uçlarıyla bilerek oynanan bir ekibin başında akıncı bir duruşla o ekibi Türkiye'nin selameti için mi yönlendirmeniz lazım? Yoksa pazar günü yaşadığımız meselelere doğru sürüklemeniz mi lazım? Sorumluluk noktasında olan kişilerin il başkanı gibi bu konuya özellikle özellikle iki kere daha dikkat etmesi lazım. Şimdi bakınız dün il başkanlığında otururken Twitter'da yaklaşık Twitter hesabımızda bizi takip eden tahmin ediyorum 1300 civarında artıyor, eksiliyor arkadaşlar. Takipçimiz var. Bizlerin de takip ettiği 150 tahmin ediyorum civarında takipçimiz var. Burada zaman zaman artık Facebook hesaplarına zaten bakmıyoruz. Yani arada bir bakıyorum ama inanın Sayın Başbakanımıza, partimize çok ağır ithamlar oluyor. Çok ağır iftiralar oluyor ve hakaretler oluyor. Yani siyasetin tamamen dışında ve realitenin, gerçekliğin tamamen dışında çok ağır ifadeler oluyor. Ve biz bu kişilerle birebir muhatap olmak durumunda kalabiliyoruz. Maalesef çünkü iktidar temsilcisiniz ve bunları hep sabırla yaklaşıyoruz. Fakat dün buna benzer ve kesinlikle Aydın'ın yerel siyasetini, Aydın'daki veya Türkiye'deki herhangi bir siyasi partiyi üstüne basarak söylüyorum. Ne Aydın yerelinde ne Türkiye genelinde ne bir siyasi partiyi ne de bir siyasi partideki görevli bir kimseyi hedef almayan, siyasi kimliği belli olmayan, kısaca AK Parti düşmanı diyeceğimiz ve haddini aşan kişilere, ki bu tekrar ediyorum Aydın değil Türkiye genelindeki benim hesaplarımı takip ederseniz ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Bir kişiye dedi ki Arap atasözü, bakın tekrar ediyorum Arap atasözü dedi ki köpeklerin havlaması bulutlara zarar vermez. Söylediğimiz laf bu. Ve bu lafın orijinalinin devamında da diyor ki bakın köpeklerin havlaması bulutlara zarar vermez, yağmuru durduramaz. Arap sözü, atasözünün tam şeyi budur, şekli budur arkadaşlar. Şimdi biz bu ifadeyi, yani kardeşim biz sonuçta kararlı bir şekilde davamız adına hareket ediyorken siz bundan ne yaparsanız yapın bu dava için biz sonuna kadar mücadele edeceğiz noktasında bir duruş gösterirken MHP Aydın İl Başkanı'nın bu ifadeyi üstüne alması inanın bir garabettir. Ve bununla ilgili bizlere söylemiş olduğu ifadeler bir garabettir, hakarettir. Biz kendisine iade ediyoruz bu söylemleri. Şimdi düşünün, bir atasözü gündeme getiriyorsunuz. MHP İl Başkanı diyor ki sen diyor bize diyor nasıl diyor köpek dersin diyor, adeta işi oraya getiriyor. Ki atasözünde konu hayvanın cinsi cibilliyeti değil affedersiniz diyor. Buradaki yağmurun durdurulamayacağıdır yani. Buradaki bulutlara hiçbir şekilde sizin zarar veremeyeceğinizdir. Yani bulut bulut görevini olarak yapacaktır. Buradaki mesaj budur. Fakat bizi ifade ettiğim gibi hedef tahtasını 12'ye koyarak birilerine hedef göstermek midir acaba Sayın İl Başkanı'nın niyeti? Bunu sorgulamak durumundayız. Yani şimdi bizim partimizin amblemi ampul biliyorsunuz. Birisi kalksa ampulle ilgili bir espri yapsa biz bundan alınganlık duyabiliriz. Veya üstümüze alınabiliriz. Veya AK Parti'ye ima eden bir şey olduğunu anlayabiliriz veya hissedebiliriz. Bu insani bir şeydir. Ama birisi bana floresanla ilgili bir espri yapsa ben bunu arkadaşlar ciddiye almam.
Üstüme de almam. Evet, biz ülkücü kardeşlerimizi dün de bozkurt biliyorduk. Bugün de bozkurt biliyoruz. Yarın da bozkurt bileceğiz. Bakın açık ifade ediyorum. Onun için MHP İl Başkanı'nın bizden özür dilemesine, beklemesine gerek yok. Esas kendisi bağlı bulunduğu camiadan özür dilemesi lazım. Çünkü bu lafın, bu atasözünün daha doğrusu muhatabı MHP teşkilatları değildir. MHP yöneticileri değildir. Bir siyasi parti değildir. Tam aksine siyasi kimliğini hiçbir şekilde deklar etmeyen, AK Parti'ye hakaret etmekten başka bir şey bilmeyen kişilere Twitter ortamında söylenmiş bir ifadedir. Bir atasözüdür. Söz bana da ait değildir bakın. Bir Arap atasözüdür bu. Eğer tabii ki bu Sayın İl Başkanı'nın ne kadar birikimini olduğunu da ortaya koymaktadır. Ama ben Sayın İl Başkanı'na daha önce de tavsiye ettim. MHP İl Başkanı'na. Değerli başkanım, ben 4,5 yıldır il başkanlığı yapıyorum. Ben demekten Allah'a sığınırım ama bizler 4,5 senedir Aydın'da AK Parti teşkilatını temsil ediyoruz. Genel başkanımızı temsil ediyoruz. Şurada 8 aydır il başkanlığı yapıyorsunuz. Biz 3,5 yıllık, 4 yıllık il başkanlığı dönemimizde önceki il başkanımız Hasan Mutlu ile en ufak yakından uzaktan bir sıkıntı yaşamadık. Bu şekilde üslup kazalarına uğramadık. Bu şekilde seviyesiz yaklaşımlarla biz hiç muhatap olmadık bakın. Ben rica ediyorum. Bizler, ben ülkücü kardeşlerime de sesleniyorum. Her zaman seslendiğim gibi bizler burada akılcı siyaset yapmak istiyoruz. Aydın'da yaşayan herkesi bir kentlilik psikolojisiyle, bir kentli havasıyla, evet AK Partiliyiz, evet MHP'li, evet CHP'li ama biz ilk önce Aydınlıyız. Bunun bilincinde hareket etmeliyiz ve tabanımıza bu mesajı vermemiz gerekir. Ha burada MHP İl Başkanı'nın son yapılan anketlerde asabı bozulmuştur. Üçüncü parti olup da %10 barajlarına tekrar oturduğu için asabı bozulmuştur. Olabilir. Olmuş olabilir. Bozulmuştur onu da bilemiyorum ama olabilir. Ama bu şekilde siyaseti daha da gererek, daha da çirkin noktaya taşımaya gayret ederek inanın MHP'nin oyları Aydın'da artmaz. Ben şimdi ülkücü biri olsam açık söyleyeyim MHP İl Başkanı'nın bu açıklamasını sorgularım. Sen ne demek istiyorsun? Niye böyle bir ifade üstüne alıyorsun diye sorgularım. Niye bunu CHP il başkanı üstüne almıyor da BDP il başkanı üstüne almıyor da atıyorum DSP il başkanı bunu üstüne almıyor da sen kalkıyorsun bunu üstüne algılıyorsun diye sorgularım. Bakın arkadaşlar bu siyasi bir kazadır şu an yaşadığı ve tekrar söylüyorum bizim bu ifadeleri kabul etmemiz söz konusu değildir.
Ve son olarak şunu da söyleyeyim. Bakın burada demiş ki Alparslan Türkeş'i anma ve anılama etkinliklerine gönderdikleri şahıs mı? Ben tekrar ifade ediyorum. Bu şahsın belediye başkan adaylığı noktasıyla partimizden hiçbir alakası yoktur. Hele hele eğer Sayın İl Başkanı bu ifadesini bizim gönderdiğimiz noktasında veya AK Parti camiasından gönderdiğimiz noktasında eğer teorisini ispatlamazsa da ben kendisini istifaya davet ediyorum. Açıkça vebal altındadır. Şu yazıdaki tüm ifadeleriyle vebal altındadır. Teşekkür ediyorum.
Şimdi başkanım demin dediniz ya ne CHP üstüne almadı ne BDP almadı.
Tabii.
Ama şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir bozkurt var.
Ne alakası var abi? Ben Bediüzzaman'ın ölüm yıldönümüyle ilgili buna ben özetle şunu söyleyeceğim.
Şimdi bakın.
Bakınız ortada kaybolan 9 tane oy var. Doğru mu? Bu 9 tane oy nereden eksilmiş? Baktığınız zaman CHP'den eksilmiş. Ve bunu eksilten kim? CHP'li İl Genel Meclis üyesi. Hangi sıfatla? Başkan yardımcısı sıfatıyla divanda bunu tasnif ederken, sayarken ve sesli olarak sayıp ilgili birimdeki arkadaşlara verirken ifadesi var. Yani kendi partisinden 9 tane oy çalan adeta, yani bunu böyle ifade etmemiz lazım. 9 tane oyu hatalı sayan herkesin gözünün önünde bir mesele var. Ve baktığınız zaman nihai anlamda bu AK Parti'nin ekmeğine yağ sürmüyor. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin ekmeğine yağ sürüyor. Tabi burada daha önce anlaşıp da biz 2 sene sonra görevi bırakacağız, size devredeceğiz diyen MHP'nin sözünde durmaması var. Bunu biz söylemiyoruz. Bakın bunu Sayın sevgili Hasan Muti, MHP'nin o dönemki il başkanı kendi ağzıyla geçtiğimiz haftalarda basında tekraren ifade etti. Evet, bizim böyle bir nezaket anlaşmamız vardı diye. MHP mevcut il başkanı Sayın Köse kabul etmese de zaten bu var. Bunu mevcut il başkanı söylüyor. Anlaşmayı yapan il başkanı söylüyor. Ve bugün baktığınız zaman özetle Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin Aydın'da İl Genel Meclisi'ndeki yapmış oldukları ortaklıklarının en büyük göstergesidir bu. En büyük göstergesidir bak. Yine ortak çalışmaya devam ediyorlar yani. Kavgalı bir görüntü veriyorlar. Sürekli birbirlerine manşet atıyorlar, tutuyorlar ama arkadaşlar kavgaya devam, ortaklığa devam.
<coughs> Başkanım.
Bir güvensizlik var mı başkanım bu ortamda? Yani bir güvensizlik hissettiniz mi?
Nasıl?
Özellikle İl Genel Meclisi gibi bir yerde.
Zaten artık son bir sene gelmiş, oy neticeleri ortaya çıkmış. Cumhuriyet Halk Partisi %20'lerde gezerken, MHP %10'larda gezerken, AK Parti de %50'nin üzerine tabii ki oyunu artırarak giderken normal bunlar güvensizlik de oluşturur. Her türlü endişeyi oluşturur yani.
Siz ne yapardınız? Sizin partide böyle bir olay olsaydı?
Biz Sayın Kalınomuz'un ifade etmeye çalıştığı şeylerden bir adım daha öne giderdik. Kendisinin istifasını isterdik arkadaşlar.
Yakışan budur. Yakışan budur. Yani bunu iki kişiyi orada hani bu olayı soruştursun da gerekirse disipline sevk ederiz diyor. Bunun gerekirse disiplin değil ki. Eğer siz kurumsal bir partiyseniz direkt buradaki disipline sevk edersiniz. Disiplin burada gerekli çalışmayı yapar, tespitlerini yapar ki burada sıkıntı oradaki tüm il genel meclisinin huzurunda olan bir olaydır. Yani bu gizli kapılar ardında olan bir olay değil ki. Burada hani bu olayın artık ifade edilecek, bu olayın araştırılacak bir tarafı yoktur ki. Bu artık hüküm gerektirir bu iş yani. Allah selamet versin diyecek olduğumuz laf bu.
Başkanım bir de bugün Sayın MHP Teşkilatı İl Sağlık Müdürlüğü'nde TC kabul etti. Bu konuda
Arkadaşlar bu Türkiye gündeminde bakanlarımızın, Sağlık Bakanımızın da çok net bir şekilde üzerinde açıklamalar yaptığı bir konu. Onun için burada biz artık bir daha açıklama yapmak noktasında değiliz. Bizim aramızda da Türk yazar, göğsümüzde de Türk yazar, bağrımızda da Türk yazar. Onun için bunları yani yazıyla Türklük olmuyor biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı yazıyla olmaz. Artık MHP'nin bu işi, yani bunun üzerinden oy devşirmeye kalkan kardeşlerimizin artık öğrenmesi lazım, anlaması lazım. Bu tip siyasete artık halkımız prim vermiyor. Siz vatanınıza hizmet ediyor musunuz? Bakın önemli olan bir vatanseverlik, milliyetçilik budur. Hizmet ediyor musunuz? Evet, o kadar milliyetçisiniz. Hizmet etmiyorsunuz. CHP ile işbirliği yap. Başkalarıyla işbirliği yap. Her türlü işbirliğine gir. Her türlü yaygarayı yap. Bir tane affedersin densizin gidip çelenk koymasından kalkıp da AK Parti'ye bütün hedeflerinizi, topunuzu, tüfeğinizi AK Parti'nin il başkanlığına çevirin. Böyle bir şey ahlaki değildir, vicdani değildir. Böyle bir şey gerçekten uzak iftiradır bak. Açık söyleyeyim ya, böyle bir şey olamaz yani.
<clears throat> Peki başkanım, o zaman bu Çile'deki bahsettiğiniz kişiye polisiye tedbirle ele alınız kendilerini.
Başkanım bir de son olarak bu seçim anketleriyle ilgili, yani her partiye gittiğimizde Büyükşehir'i alacağız. Her parti biz %50'nin üzerindeyiz diyor. MHP İl Başkanı'nın daha önce de Aydın'da seçim CHP ile MHP arasında geçer diye bir söylemler de var. Az önce siz de söylediniz, AK Parti'nin oyları artarken diğer partilerin oylarının azalması onları biraz sıkıntıya sokmuş olabilir.
Elbette, elbette.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Yani
Şimdi şunu söyleyeyim. O Sayın MHP İl Başkanı'nın, Sayın Köse'nin ifadesi şu. 2 ay önce çıkan bir ifade, hatta 3 ay önce çıkan bir ifade. Orada şunu kastediyor. Yani biz CHP ile oturduk. İlçeler bazında anlaşmamızı yaptık. Onun için bu seçimi biz aramızda hallettik diyor. O aslında o ifade o anlama gelir yani.
evet.
Yoksa burada seçim baktığınız zaman AK Parti'nin liderliğinde ve geri kalanlarla geçer.
Bu kadar aşikar, bunu göremiyorlar mı yani?
Yani CHP ile MHP kesinlikle.
Hani bu şu anlama gelmez. Evet, Büyükşehir Belediyesi'ni biz alırız, almak için çalışıyoruz zaten.
Evet.
Ama hani burada ben şunu biliyorum. MHP'nin milletvekillerinin, CHP'nin milletvekillerinin dönemden bahsediyorum. 2011'den bahsediyorum. İl başkanlarının referandum döneminden bahsediyorum. %80'lerden, %90'lardan bahsettiği günleri unutmadık yani. %80 diyordu ya Aydın'da hayra. Milletvekilleri, il başkanları. Hani nerede? Arkadaşlar siz bugüne kadar bizim ağzımızdan anket sonuçlarının, genel merkezimizin ağzından çıkan anket sonuçlarının hiç bunların dediği kadar taban tabana zıt çıktığını gördünüz mü? Başbakanımız %50 civarında oy bekliyoruz dedi. 49.9 aldı. 0.1 hatayla başbakanımız seçim sonucunu söyledi 2 ay önceden. Bunlar partimizin ne kadar kurumsal çalıştığını gösterir. Bunlar tabii hamasi konuşuyor. Neden? Bakın olayın özü şudur. CHP ve MHP ortaklığı çatırdamıştır arkadaşlar. Çatırdamaktadır ve ikisi de İl Genel Meclisi'nin başkanlığında yaşanan şu anda sıkıntı var ya, bu sıkıntıdan dolayı ciddi şekilde güven bunalımı yaşamaktadırlar birbirlerine karşı.
Evet.
Ve bu sebepten dolayı da tabanlarına mesaj verme kaygısına gitmişlerdir. Şu anda Sayın Fevzi Köse'nin gidip Sağlık İl Müdürlüğü'nün tabelasına TC yapıştırması, şahsımıza hedef noktasına koyması, hedef göstermesi, efendim şunu şöyle demesi, CHP İl Başkanı'na her gün hakaret etmesinin temelinde yatan şudur. Ey ülkücü kardeşlerim, ey tabanım, biz bugüne kadar 4 senedir yaptık gibi gözüktük ama bakın bundan sonra yapmayacağız. Gelin bize destek verin diyor şu anda. Yani şu anda Sayın Köse taban kaygısı yaşamaktadır. Ha bunun da ispatını söylerim. 2011 seçimlerinde 3 milletvekilinden 1'e düşmesini nasıl izah ediyorsa bu sorunun cevabını da ancak o kadar izah eder Sayın İl Başkanı.
Başkanım, ben bir şey daha sormak istiyorum. Mart ayı itibarıyla bitti. Seçimlere bir sene var. Yerel seçimlere.
11 ay. Evet.
AK Parti, biz sokakta soruyorlar. İşte AK Parti'nin adayı kim? Büyükşehir Belediye Başkanı adayı kim? İşte Efeler Belediye Başkanı adayı kim? Biz diyoruz bilmiyoruz. Bir takım isimler dolaşıyor olabilir. Ama bunların hiçbiri kendiniz anlattınız. Peki bu süreç net isimler ne zaman belli olur? Başkanım, AK Parti açısından bir geç kalma var mı bu süreçte?
Ben buna şöyle cevap vereyim. Soruyu soranın sorandan daha fazla bilgisi yok.
Anladım.
Anlatabildim mi? Yani bizim şu anda da aday adaylık sürecimiz başlamadı. Ama genel merkezimiz arkadaşlar, ben size çok kısa bilgi vereyim. Şimdi 17, 18, 19 Nisan'da il başkanları toplantısına katılacağız. Ve 28, 29, 30 Nisan'da da yani 10 gün arayla Kızılcahamam'da 3 günlük kampa katılıyoruz il başkanları olarak. Ve tüm ilçe başkanlarımızla. Aslında bugünkü toplantımızın konusu o. İlçe başkanlarımızla biraz sonra konuşacağız. 3 günlük kampa katılıyoruz. Muhtemelen bu sorularınızın, muhtemelen diyorum yani kesinlikle arz etmiyor ama cevabını Mayıs ayının ilk haftasında bizim o Kızılcahamam kampından sonra genel anlamda belki de tarihsel anlamda net anlamda verebiliriz.
Anladım.
Önemli bir toplantı çünkü biz her ay toplantı yapıyoruz. Bakın her ay başbakanımızla yaklaşık 8 saat süren toplantılar yapıyoruz. Birinci, ikinci gün. Birinci günde teşkilat büyüklerimizle toplantılar yapıyoruz. Ama ilk defa biz Kızılcahamam'da 3 gün süren bir toplantıya katılacağız. Bu önemli. Seçim öncesi önemli bir toplantı. Herhalde bu sorunun cevabını o gün sizlere vereceğiz.